Evet, buyurun alalım beyanlarınızı.
Hakim Hanım, yaptığımız incelemeler sonucunda iş bu huzurdaki davanın açılış tarihine denk gelen ilginç bir bilgiye rast geldik. Salih Bey'in bir süredir yaşadığı yasak aşk İpek Hanım tarafından öğrenilmiş, Salih Bey boşanmak istediğini söylemiştir. İpek Hanım sırf boşanmak istemediği için 6 yıldır evli olduğu kocasına kendisinden sakladığı bir çocukları olduğunu birdenbire açıklamıştır. Tuhaf bir denk geliş. Kullanmak için ortaya atılan bir bahane gibi.
İpek Hanım doğru mu bunlar?
Hayır, ben yıllarca söylemeye çalıştım. İçin için acı çektim. Kolay mı sanıyorsunuz evladımızı verdim demek?
Vermekten kolay olsa gerek.
Arzu'yu çağır geldi bekliyor.
Hakim Hanım, müsaade ederseniz Salih Bey'in eski sevgilisi Arzu Hanım burada. Kendisini tanık olarak dinlemek isteriz. Yaşananları kendisi anlatsın.
Tamam, alalım Arzu Hanım'ı. Buyursun. Size sorulan sorular hakkında hiçbir şey saklamayacağınıza, gerçeğe uygun cevap vereceğinize, namusunuz, şerefiniz ve kutsal saydığınız bütün değerler ve inançlar üzerine yemin eder misiniz?
Melikeciğim hazır mısın? Şimdi seni çağıracak Hakime teyze.
İyi biri mi?
Çok iyi bir. Hadi bakalım.
Melike Yunus.
Gel bakalım Melike, hoş geldin. Şimdi sana soracağım sorulara hiç çekinmeden cevap ver, tamam mı? Bugün neden burada olduğunu biliyor musun?
Beni annemden babamdan almak istiyorlar.
Kimler Melikeciğim, kimler o almak isteyenler?
Tanımıyorum ki.
Peki tanımak ister misin? Neden?
Benim annemde babam var zaten. Ben onların kızıyım.
Peki Melikeciğim, senden bir şey rica edeceğim. Arkana bakar mısın şimdi? Orada böyle kırmızı fularlı bir hanım göreceksin. İşte o senin biyolojik annen, yani seni doğuran annen. Yanındaki beyefendi de baban.
Hiç onlara benzemiyorum. Ama aynı annem gibiyim. Huylarım da babam gibi. Siz mi karar vereceksiniz benim evim neresi? Benim bir evim var zaten. Odam, annem, babam. Ben başka bir yere gitmek istemiyorum. <laughs> Onlar bana bakamazlar.
Peki Melikeciğim, seni yorduk değil mi? Çok teşekkür ediyorum. Çok yardımcı oldun bize. Ama şimdi ablayla istersen dışarı çık. Bizim daha konuşacaklarımız var.
Aferin Melike. Çok güzel cevap verdin.
Hakime teyze bana kızdı mı?
Aa, hayır. Asla. Şimdi bak biz içeri gireceğiz. Sen de burada memur ablayla bekleyeceksin. Zaten tanışıyormuşsunuz. Hemen geri geleceğiz, tamam? Buyurun.
Yekta. Murat yok ortalarda. Sordum tutuklandı dediler. Ne demek bu?
Canım karıcığım. Abi ben de çok üzgünüm ama oldu öyle bir şey.
Doğru yani.
Maalesef ya dün sana söyleyecektim ama geldiğimde mışıl mışıl
Bırak şimdi bunları. Neden tutuklandı Murat onu söyle.
kendini bizim için feda etti. Ben bizi bu kadar sevdiğini bilmiyordum vallahi. Ne fedakar adammış. Baktı ki sen tehlikedesin. Engin'i kaçırmakla suçlanacaksın. Gitti babalar gibi ifade verdi.
Benim yerime mi?
Aynen. Ben yaptım, Laçin Hanım değil. Her şeyi ben ayarladım. Engin Bey'in kaçmasına ben yardım ettim dedi.
Olamaz.
Ne olamaz?
Yekta kurtar onu. Bu büyük haksızlık, bir şeyler yap.
Tabii kurtarırım canım. Sen merak etme. O iş bende. Merak etme.
Pars iddianameyi mahkemeye teslim etmiş.
Bu Melike'nin çizdiği bir resim. Onun duygu dünyasını anlatıyor. Sizden bu resmi yorumlamanızı rica edebilir miyim?
Bir tek bu resim değil. Birlikte birçok resim yaptık. Melike'nin uyumu, gelişimi çok iyi. Hatta bazı alanlarda önde bile. Raporumda detaylarını bildirdim. Fakat tüm resimler aynı şeyi anlatıyor. Korktuğunu. Zaten bunu Melike'nin kendisi de dile getiriyor.
Neden korkuyor bunu da anlattı mı?
Hastalığından ötürü. Bu arada en büyük desteği de anne babasının sevgisi olarak görüyor.
Biraz açalım.
Bir yıl önce Melike FDHS adında bir hastalığa yakalandı. Bu bir tür kas erimesine sebebiyet olan bir hastalık. Muhtemelen Melike ergenliğe girerken tekerlekli sandalyeye mahkum olacak.
Nasıl olur? Ben verdiğimde sağlamdı. Bakamamışlar işte çocuğuma.
İpek Hanım, bu genetik geçişli bir rahatsızlıktır. Ya anneden ya babadan geçer.
İpek Hanım, siz bilmiyor muydunuz Melike'nin böyle bir hastalığı olduğunu?
Hayır, ilk kez duyuyoruz. Hiç haberimiz yoktu. Ya şoktayım ben.
Hakim Hanım, bize böyle bir bilgi iletilmedi.
Avukat Bey, sormuş muydunuz?
Ben Melike'nin yanına gideyim bittiyse.
Buyurun.
Aydan'a sor, hastalığa rağmen hala istiyor mu Melike'yi?
Hakim Hanım, Galip Yunus'un Melike'yi kaybetmemek için gözünü feda ettiği bilgisini eklemekle birlikte izin verirseniz Aydan Hanım'a bir soru sormak isterim.
Buyurun.
Aydan Hanım, Melike'nin hastalığını ve seyrini biliyorsunuz değil mi? Yürüyemeyeceğini, belki ileride bir yatağa mahkum kalacağını.
Biliyorum, doktor anlatmıştı bize.
Buna rağmen doğurmadığınız bir çocuğa annelik yapmak, ona bakmak istiyorsunuz.
Gerekirse sırtımda taşırım. Eli tutmazsa eli olurum, gözü görmezse gözü.
Aynı soruların İpek Hanım'a da sorulmasını talep ediyorum efendim.
İpek Hanım, sizi bekliyoruz.
Ben bilmiyorum açıkçası. Yani hiç haberimiz yoktu. Şu an dondum.
Dondunuz. İpek Hanım donmuşlar. Ne yapalım? Bir yarım saat mola verelim, uygun mu? Elinizi yüzünüzü yıkarsınız, şöyle bir rahatlarsınız, çözersiniz buzlarınızı. Sonra da müsait olursanız cevabınızı alırız.
Afiyet olsun.
Sağ olun amirim, buyurun beraber olsun. Çay da taze.
Yok sağ ol, ben yedim. Geldi mi bu Göksu'nun HTS kaydı?
Yok amirim, mahkemeden izni bekliyorum da. Gelmedi. Gelin mi?
İzin geldi komiserim.
Hah yaşa. Tam da lafın üstüne.
Buyurun.
Ya niye zahmet ettiniz?
Estağfurullah.
Ne olacak şimdi?
Bilmiyoruz. İfade verecek şimdi ama çok büyük açık verdi.
Bakalım hakim hanım kızdı, buradan dönmesi zor.
Hadi hayırlısı.
Bak sana ne göstereceğim. Görüyor musun?
Aa, nasıl kayboldu?
Ah. İstersen bir gün öğretirim sana.
Davalı Galip Yunus, Aydan Yunus. Davacı İpek Soydan, Salih Soydan.
Hakim Hanım, biz davadan feragat ediyoruz.
Onaylıyor musunuz bu kararı? Peki.
Bitti artık Melike sizin kızınız.
Gereği düşünüldü. Ayrıntısını gerekçeli kararda açıklamak üzere feragat nedeniyle davanın reddine karar verilmiştir.
Bunun geri dönüşü yok. Bitti. Artık Melike onların kızı.
Ben boşanma davası açıyorum.
Ne?
Ne kadar sevindiler gördün mü?
Herkes olması gerektiği yerde.
Bravo. Gerçekten gözlerimi yaşarttın. Çok iyiydin.
Taktikleriniz sayesinde Ceylin Hanım.
O zaman bir kutlamayı hak ettik ha?
Olur ne istersen. Hadi muhatap olmayalım şunlarla gel.
Gençler! Nereye ya? İddianame mahkemeye sunulmuş, hatta kabul edilmiş.
Ne?
Ya.
Biz sizi yolunuzdan alıkoymayalım Yekta Bey. Biz bakarız o yaptan. Buyurun siz.
Aa, asla kabul etmiyorum. Sizsiz görmem. Birlikte bakalım lütfen.
Ne çabuk ya. Ben de bakacağım. Hala gevrek gevrek gülüyor ya.
Tanıyor seni.
Bu sefer o zokayı yemem ama.
Cüneyt'ciğim gençlere kahve mi ikram etsek?
Yetmez mi Yekta?
Doyamıyorum.
Buyurun bakabilirsiniz.
Gözümüz yolda kalmıştı. Yüksek sesle okusan da hepimiz duysak.
Müebbete kadar gider bu.